Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Son e, hediyelerde böyle e, yüz bakım ürünleri gibi bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Acaba doğal taş dükkanı mı açılacak? Ay çok merak ettim. Doğal taş dükkanı mı açılacak ya da başka bir şey mi olacak acaba? Ya da güzellik merkezi falan mı değişik? Ya da çok güzel bir mobilya seti falan mı gelecek? Çok heyecanlandım. Çok güzel değil mi?
Konuştuğumda siz de çok
Hani bunlar Barbie'de yoktu diye. Yani Barbie filmini hiç izlemedim de yoktur diye düşünüyorum. Hani çok güzeller çünkü baksanıza. Aşırı güzeller ama bunlar mavisi daha güzel oldu. <laughs> Ama bunlar gene de çok güzel. Baksanıza. Ay. İnşallah yeni güncelleme gelir. Amin. Amin. Arkadaşlar benim şöyle bir düşüncem var. Ya doğal taş dükkanı açılacak ya da çok güzel bir mobilya seti gelecek diye düşünüyorum. Bu da oraya minik bir gönderme diye düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm olur. Amin. Artık her Toca Boca'lı videomda da Toca Boca'yı etiketleyeceğim diye sorarsanız aslında ben bilmiyorum, canım istedi. Hadi bay bay. Bak şuraya da şey yaptım. Ar- arkadaşlar bana yorum e, Toca kanalıysanız bana sadece yorum yazmanız yeterli. Ben zaten çok meraklı bir insan olduğum için hemen dalarım kanalını kanalınıza. <laughs> Ondan sonra karakterinize bakarım. Yaparım. Ee, eğer başka bir kanalsanız da kafamdan kurcalar bir şeyler yaparım. Arkadaşlar güzellik şeyini anlatayım. Şurada şampuanlar var. Burası saç şekillendiriciler. Buraya o taşlar, e, losyonlar, de, krem losyonlar, nasıl losyon, taraklar, makaslar, rujlar, ojeler, maskeler, farlar, pudralar, süngerler, parfümler, güneş kremleri, tıraş makinesi, fırçalar, ee, kurutma makineleri, saç şekillendirici ve bazı zımbırtı bakım ürünleri.
Tamam ben söylerim kıyafet konusunu.
İki.
Siz aranızda halledersiniz.
Bunlar şurada eksik bir şeyler var. Ne eksik diye sorarsınız. Bu ikisi olmadan olmaz. Olamaz. Aman ya. Neyse şuraya koyayım bari. Tık tık. Heh. Nasıl? Dur lan. Lan lan cımbız gitti. Aa cımbız gitti. Cımbız. Şimdi gitme lan. İşimiz var seninle. Heh. Mükemmel. Değil mi? <laughs> Böyle makyaj falan yapıyoruz. Kendime yapmam. Size yapacağım. <laughs> Neyse görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Ay tamam.